Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Subay H P. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bir arkadaşımızın verdiği görevi yapacağız tabii de. O arkadaşımız ne söylüyor? Gelin beraber okuyalım. Erangel'da on üç kill al, alamazsan ben seni alırım. Evet, şaka bir yana. Ee, arkadaşımız ciddi görev vermiş. Biz de o görevi yerine getirelim. Aspeşim, hadi başlayalım. E bu arada arkadaşlar unutmadan şöyle şu yeni çıkardım. Şu Scarlet'e bir hayırlı olsun alırım. Tabi bir seviye. Şundan tekli açtım. Şundan. Ondan iki tane bedava açtım. Burada üç yazdığına bakmayın solda. İki tane tekli açtım. Bedava oradan çıktı. Hadi gelin bekleme yerinde görüşürüz. Geldim babucum, geldim. Güzel bir maç geçsin. Oo, emoji fight ha. Şimdi nereye atlasak ee, avantajlı çıkarız. Şu son bölgeye atlayacağım. Bu, bu arada arkadaşlar bu videoyu e, YouTube'da yayınlayacağım. Arkadaşımızın görevi güzelmiş. Sağ alttan da bakabilirsiniz zaten. Sağ alt köşeden Kış cephesi rütbeli yazıyor. Hadi bakalım, atlarken görüşürük. Geldim beyler bayanlar. Şöyle at, atalım kafamızı. Kafayı gum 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 gömeceğiz arkadaşlar. Gum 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 kafa. Orada sesim inşallah geliyordur ya ya. üç üç turdur video çekiyorum. Hiçbir videoda ses kaydı yokmuş. üç videonun üçünde de ses kaydı çıkmamış. Nasıl bir saçmalık bu? Hocam bir hiçbir şey vermedim ya. Kır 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 kır. Allahu Ekber. A K var. Güzeliz. Çok güzeliz hem de. Güzeliz. Üzeriz adam benim.
U M P ver. Çabuk U M P ver. Çok iyisin. Bir tane daha mermi var lan. Frozen oraya. Hadi ben de el kol diye bir şey var mı ya? Vuramadım lan ilk başladım. Oy çok güzel lan. Çantam yok. Ana. Neyse babuşcuğum zaten yeterince eşyam var. Şurayı alabilir miyim ya? Eyvah. Dolu var ya, dolu dolu. Sağlam dolu. Ön tarafından dolaşacağım. Tutun. Çok güzel yerde durduk. Scar var ama şu anlık mermisi yok. Bizim bu ne biçim dondu be? Aga adamlarla buluştuğumuzda videoyu başlatırım. Evet, bir, bir tane adam önümde. Bot büyük bir ihtimalle. Orta açıldı. Giden olur mu ki ya? Dalsam mı? Oo. Arkamda savaş dönüyor. Oho, sislediler bile. Dayı, biz sis parti mi olur lan? Yanıyor. Abicim şaka gibisin oyun ya. Adamlara avantaj veriyorsun şu an oyun.
Lan. Sen de gel. Buradayım burada. Az önceki o yargıda atan o fuv tabutçuya ne oldu? Oğlum tam ortaya mol atmışım büyük ihtimalle. Çünkü yanıyorlardı. Evet. Şunu ben yanarken fark ettim. Çok güzel oynadık be. Bunda hiçbir şey yok. Oha abiciğim sen şaka mısın oyun? Lütfen P doksan mermisini harcamış olma. Ya A V M şu anlık önemi yok. Ya P doksan bir v birde benim daha çok işime yarayacağı için. O A V M'nin mermisi full. Baba boy. Harcamamış. İnşallah. Evet evet evet. Büyük bunu harcamamış. Büyük bir ihtimalle evet. Full de full eşyalar. Fuvu tabutçu abimize de bir bakalım be. Full Fuvu tabutçu malcımıza da bir bakalım. Baba boy. on iki T L ne? Sniper mı var onda? Yok A K. Ne aldık? Şu an at altı x'e. Hiç, hiç, hiç bunun uzatılmış şarjörü yok mu gerçekten? Gelin biz yavaşça buradan kaçalım. Kaçarken görüşürük. Adam var. Market geldik. Aile çıktı ya. Birisi bana mı sıktı oradan? Evet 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 evet. Oy.
Lan botçuklar var ya. P doksanın mermisini de kullandılar. A V M, A V M de önemli de. En azından A V M'de A V M çok kullanılmayacak. Neyse Uzi'yi de alalım. on üç kilometre çok az kaldı. Hadi güzel. Güzel gidiyoruz. on üç kilo çok az kaldı. Şöyle bir alanımıza bir girelim. Çok hasar aldım. Aa, yok lan çok almamışım. Tamam tamam. Biraz almışım. Ben bir an canımı full sandım. Ha, motorla giden var solda. İşte spreylik silahım yok. Baboş ya. Bas. Beyler biz şöyle bir savaşa girelim. Ondan sonra gözük görüşürüz. Arkadaşlar siz, siz bir, bir adam öldürdüm. Bir, bir kill daha geldi. Beleşten. Ama P doksana mermisi çok harcadık. Yahu iki yüz bir mermim var tam olarak. Gelin bu buradan gidelim çünkü sesimizi çok verdik. Araba nereden? Abi araba. Dayı ben buraya neyle geldim? Neyse araba bulduktan sonra görüşürüz beyler. Beyler bize ateş eden yer var. Allah burası boşlukmuş. Bu tarafa çıkarsam. Yapma ya. Bileyim bak artık. Ben bu adamları bulup geleyim bari. Buldum. Ne? Ha gördüm. Bir bir tane. Çok pingin var be kanki. Gördüler beni. Sıkıntıyız. <laughs> Baba baba bence biz buradan kaçalım. Ne burada şeyi söylemeyi unuttum. İşin ucunda U C de var ha.
Eyvah. Lan abiciğim. Kaçmam lazım. Yelek bitmiş, kask bitmiş ama. Bu ne böyle abi? Abi ben anlamadım ya. Bu ne böyle? Ah. Hayır. Ya oha, abartma. Tamam da bu kadar da olmaz yani bak iyi. Bagacan. Çok güzel. Be, bug'dan da kurtardık. Adamlardan da kurtardık kendimizi. Kiliseyi görüyorum. Hadi adamları göremiyorum işte. Buggy kadar savurtturan yanına bir araba görmedim. Glitch mi bu ne ama?
McLaren. Seni çalıştıracağım ben, bekle. Bunu kafaya taktım. Oradan bir benzin alacağım. İki tane ejderha kanım boşu boşuna mı gidecek? Kullanacağım lan onları da, bekle. Oğlum. Hadi be bir benzin ya. Ya. Ya şaka, şaka mı? Altta mobil verim var. Abicim bu ne biçim araba lan? Uy. Mükemmel bir şey oğlum bu McLaren. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ya şu P U B G kadar gıcık bir şey yok abicim ya. Hız, hız şeyi açılıyor bakın. Bak turboya basma bak, otomatik arka pa- paneli açılıyor lan. Çok güzel abicim bu. Cooper E V yüzde yüz bu. Hı hı. Bakacağım ben. Hı. Sadece araba sahibinde oluyormuş. Okey. D P'li kanki dur bir ya. Yo abicim şaka mısınız siz gerçekten ya?
Başaramadık. Sanırsam kile bakmadım ama en son on muydu on bir miydi? <laughs> Şimdi ben bu U C'yi Salih Reis'e tek takdim etmek istiyorum. Görev veren arkadaşımıza. Bugünlük bu kadar da seviliyorsun. Cansın.